Tekrardan merhaba arkadaşlar. Anlaşılabilirliği daha rahat olduğu için videolu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Hani ben size bir tane forumda konu açmıştım. <clears throat> Yani birisi 5 dakika içinde 15.000, 20.000 fake yediği zaman, yani bu fake'leri gördüğü zaman acaba misleri falan içinden bulabilir mi dediğimde yani %99'unuz bulamaz, hatta oyunu bırakır gider dediniz. Hiç bakmaz bile o saatten sonra oyunu demiştiniz. Şimdi size bu taktiği nasıl yapacağımızı anlatacağım. İnşallah ileriki hoplarda bu taktiği uygulayacağız. Şimdi bu fake taktiğinden önce size, gerçi çoğunuz, hatta hepiniz bilirsiniz, T ile aynı saniyede operadan dörtlü mis sokumu, fake sokumu. Ama ben başka bir şey göstereceğim size. Geldik bu kısa yollar kısmına. Belki bilmeyeniniz vardır diye anlatıyorum. Biz ne diyorduk T'ye? Click button switch to next page diyorduk değil mi? Hani ne yapıyorduk? Adama 4 tane mis atacağımız zaman 5 tane sekmeyi açıyorduk. Hani T'ye basılı tuttuğumuzda birinci sekme ile ikinci sekme arasında salise farkı 100'den fazla olduğu için 5 sekme açıyorduk. İlk sekme boş oluyordu. Onda T'ye basılı tutunca 2, 3, 4 arasında 100'er salise oluyordu. Ama ben şöyle bir şey yaptım. Bu select button switch to next page'ten bu ne demek? Tuşa tıkla sonraki sayfaya geç. Bundan ben 4 tane yan yana yazdım. Yani ben sadece Y'ye parmağımı dokundurup çektiğim zaman arka arkaya 4 tane sekme kendi kendine basılıyor. Bunda 1 ile 2 arasında 100'er milisaniye fark olmuyor. Pardon, 100'den daha fazla milisaniye fark olmuyor. Hepsi 100'er milisaniye fark oluyor. O yüzden bu Y rahattır. Şimdi bunu da anladıktan sonra geçelim fake taktiğimize. Fake taktiği şu. Şimdi ben hedef olarak Calypso'yu seçtim. Şimdi bu adamın kaç tane köyü var? 18 tane köyü var. Ben bunun ilk 15 köyüne fake'leri birkaç dakika önce hazırladım. 3 tane köyde hazırlarken göstereceğim nasıl olduğunu. Şimdi ben bunun her köyünü 4'er tane hazırladım. Kaç tane köy var? 14 tane. 18 çarpı 4'ten ne yapıyor? 72 yapıyor. Ben her köyüne bunun bu şekilde her köyüne 5'er sefer hazırlasam ne yapar? 72 çarpı 5'ten 360 yapar. Bunu 50 tane adamın yaptığını düşünürsek ki bir de şöyle bir şey var. Biz her saniye başına 4 tane fake atacağız. Yani 72 defa yaptığım zaman 72 saniyede, yani 1 dakika 12 saniyede bu adam 50 ile Kaçı çarpıyor? 72 çarpı 360 çarpı 50'den 15 16 17 bin fake'i 1 dakika 12 saniyede görecek bu adam. Yani şurada bir arkadaş bir şey yazmış. Şuna cevap vereyim deyip ekranı yenilediği zaman adam direkt şu çarpıda 17.000 fake görecek ya. Herhalde artık arkadaşların dediği gibi oyunu bırakır gider. Şimdi bu nasıl olacak? Şimdi Opera'dan ben böyle bir önce bir sayfamı açtım. Şurada ben hazırladım sayfaları. Şunların hepsi fake'ler buralarda hazır. Şimdi birinciye geldim. 16, 17, 18'i açacağım. 16'ya geldim. Yeni pencerede aç dedim. Yeni bir pencere açıldı. 3 kez birlik göndere tıkladım. Şahlarımı yazıyorum. Tab'a tıkladım. OK'leri seçtim. Geçelim 17. köye. Yine dedim yeni pencerede aç. Bunu da hazırladım. 18. köye geçtim. Şimdi ben bunları birer defa yaptım. Beşerli yapmadım. Hani zaten beşerli yapmakta zorunda değiliz. O yanlışlıkla gönderdim ya. Dur şunu bir düzeltelim. Bu da tamam. Bu da tamam. Tablara tıkladım. Şimdi birinci sayfayla şimdi 18 tane sayfayı ben böyle hazırladım. Hepsinde 4'er tane hazır bekliyor. Şimdi birinci sayfa, ben bunu kapattım. Şimdi elimde 18 tane sayfa kaldı. Bu 18 sayfanın hepsinde de 4'er tane fake var. Şimdi benim elim parmağım Y tuşunun üzerinde, mouse da çarpının üzerinde, tamam mı? Şimdi ben Y'ye bastığım an çarpıya basıp sayfayı kapatacağım. Bir sonraki sayfa açılacak. Onu açılınca Y'ye basacağım. Sayfayı kapatacağım, basacağım. Y'ye basacağım. Bunu arka arkaya yaptığım zaman 18 saniyede benim bu adama 72 fake'im gidecek. Yapıyorum şimdi. Ha bir de şu var. Şimdi burada 4 tane sayfa açık gördüğünüz gibi. Ben şu sayfada da Y'ye bassam bunu atlayacak, sonra başa dönecek, sonra bunu atlayacak. Yani ilk sekmede olmam gerekmiyor bu arka arkaya şeyler atması için. Fake'leri atıp göndermesi için. 2'de de 3'te de 4'te de bassam hepsini gönderecek. Önemli olan attığım sekmeden sonraki sekme olmayacak. Yani 4'ten fazla sekme olmayacak. Neyse başlayalım. Y'ye basıp kapatacağım. Y'ye basıp kapatacağım.
Şimdi oyunumuzu açalım. Masaüstüm bayağı bir kirliymiş. Bakalım fake'lerimiz ne alemde, gitmişler mi? Gördüğünüz gibi adamın her köyüne 4'er tane fake gitti. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Ha, şurada sayfayı erken kapatmışım bak mesela. Ya da bir saniyeden daha hızlı yapmışım. Birer tane gitmiş. 6'yı iki kez yapmışım. Neyse. Kendinize iyi bakın.